Evet arkadaşlar da bu normal bir şey değil. Minecraft değil. Bu lanetli. Neyse. Yok lanetliymiş. Hiç kimse giremiyormuş. Dedim kimse giremiyorsa ben girerim dedim. Çok zekiyim. Alkışlayın beni. O, neyse. Oyunculuk lan. Neyse. Zorluk lan hepsi zor bunun. Hemen. Sonsuz neyse. Tohum ne? Tohum. Sito. Neyse de girelim. Şu olsun. Seç. Oğlum. Bak çok korkunçmuş. Çok korkunçmuş. Gülesim geldi. Gülesim geldi bak ha. Çok korkunçmuş. Kimse giremezmiş. Çok kimse giremiyor. Tezgahla arazi oluştur. Bu arka plan ne ya? Şu arka plan çok ya. Böyle garip plan. Çok garip arka plan. Oh. Canım sıkılınca ben oynarım. Canım sıkılınca oynarım. Evet çok zeki. Videomu istiyor ama oynarım yani. Yukarı aşağı. Hadi abi hadi abi. Hadi olmuşum nesin? İşte ne? Tezgah mı? Ben neyimdir? Tamam. Tövbe estağfurullah. Lan bu lav niye yapmıyor? Wow. Ha. Ama yani korkutucuydu. Korkutucu değil dedim ama. Ya. O sanki bir burada Gold yapmış. Koy. Ama çok bulanıyor. Oğlum tabletim çök. Ay seni. Aha. Çok korkutucu. Bekle. Ha ha ha. Bekle. Ah. Ah. Ya.
Çok komiyim ama. Ha ha ha, çok komik. Ama çok donuyor. Çok donuyor. Donuyor, donuyor, nasıl donuyor? Ama çok zekiyim ya. Ama çok zeki değil miyim? Canım sıkılınca oynayacağım. Oo. Evet, bakayım biri. Onu bir şey gördüm, bir şey gördüm. Onu ben mi körüm? Şurada bir şey. Oğlum bu lavlar ne lan? Akmıyordur, öleceğim. Ölsem ne olur? Öldüm. Ay ben senin ninene, amcana, dayına, babana, ninene, amcana, anana, banana, bacına, banana, ne? Yeter neyse. Kapatacağım. Beni çok sinir etti. Bay bay. Bay bay bay.